Mahir bir usta çırağının sürekli şikayet etmesinden usanmıştır. Bir gün ondan tuz getirmesini ister. Çırak tuzu getirdiğinde ustası ona bir avuç tuzu bir bardak suya atıp içmesini söyler. Çırak ustasının dediğini yapar. Ancak tuzlu suyu içtiği anda yüzünü ekşitir. Tadı nasıl diye sorunca ustası öfkeyle acı der. Usta gülerek çırağını dışarıya çıkarır, gölün kıyısına kadar yürürler. Bu sefer çırağına bir avuç tuzu göle atıp gölden su içmesini söyler. Çırak ustasının söylediğini yapar. Usta aynı soruyu sorunca tadı nasıl? Bu kez çırak ferahlatıcı diye cevap verir. Peki tuzun tadını aldın mı diye sorunca hayır diye çırak cevaplandırır. Bunun üzerine ustası suyun kenarındaki çırağın yanına oturur ve ona şöyle der. Hayattaki sıkıntılar tuza benzer. Ne azdır ne de çoktur. Sıkıntıların miktarı hep aynıdır. Ancak bu ızdırabın acılığı neyin içine konulduğuna bağlıdır. Senin yapman gereken sana sıkıntı veren şey ile ilgili his dünyanı genişletmektir. Bunun için de bardak olmayı bırak ve göl olmaya çalış diye usta çırağına nasihat vermiştir.